Alanya'da sekiz yüz metre yüksekliğindeki Yassı Tepe'nin zirvesinden yamaç paraşütüyle tekli atlayış yapan Ersin Cömert, kısa süre sonra Alanya Kalesi'ndeki kayalık bölgeye düştü. Sarp kayalığa çakılıp, ağır yaralanan Cömert ekiplerin çalışması sonucu Sikorsky helikopterle kurtarıldı. Deniz seviyesinden sekiz yüz metre yükseklikteki Yassı Tepe'ye saat on dört sıralarında, yamaç paraşütüyle atlayış yapmak için gelen Ersin Cömert, kendisini boşluğa bıraktı. Tekli atlayış yaparak bir süre havada süzülen Cömert, Alanya Kalesi bölgesine geldiği sırada rüzgarın etkisiyle paraşütün kontrolünü kaybederek, kayalık bölgeye düştü. Cömert'in düştüğünü gören çevredekiler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye sahil güvenlik, akut, itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Bölgenin sarp ve kayalık olması nedeniyle ekipler yaralı Cömert'e güçlükle ulaştı. Sahil Güvenlik Bot Komutanlığı'na bağlı helikopter ikinci sortisinde aşağıya sarkıtılan halatla Cömert'i almayı başardı. Helikoptere alınan Cömert, Kestel mahallesinde bulunan piste götürüldü. Cömert, buradan da sağlık ekipleri tarafından ambulansla Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürülerek tedaviye alındı. Ayrıca Ersin Cömert'in yamaç paraşütü öğrencisi olduğu öğrenilirken, olayla ilgili soruşturma başlatıldı.